Kanal Z mi?
Kanal Z değil çok.
Sevgili kardeşim sen gel yanıma sen.
Basın arıyoruz. Basın
Gel buraya. Sen şimdi girsen ne olur? Şöyle geç yanıma. Sağıma geç, sağıma.
Şey nerede ya? Neydi o Ender?
Sağıma geç. Sen bize lan bunu okudun mu? Ben okudum. Ben okumadım. Aa, bunu, bu harika.
Sen ne yapıyorsunuz? İyisiniz.
He,
Şey Mehmet abi de bir kameralarla ilgili kitap dağıttılar.
Başkanım telefonu bıraksan da bir fotoğraf alsak.
Bir dakika Ender arayayım da.
İyi.
Başkan.
Evet. Sevgili basın mensupları, sevgili Zonguldaklar, sevgili partili arkadaşlarım, sevgili il ilçe yönetici arkadaşlarım, ee, Sayın Milletvekilimiz Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın Silivri'de yattığı günlerde kaleme aldığı Demir Parmaklıklar Arkasında Zaman ve İnsan adlı kitabını kendisi e, son yaptığı bayram ziyaretlerinde imzalamış, birçok vatandaşa, birçok yurttaşa verdi. Tabii bunda e, Silivri'de yaşadıklarını anlattı. Daha önce biliyorsunuz iki kitap daha e, yazmıştı. O kitaplar süreci anlatan, suçsuz olduğunu e, ifade eden kitaplardı. Bu da Silivri'de yaşadıklarını anlatan kitaplar. Bunu e, Zonguldak halkının dikkatine sunmak istiyoruz. Bayram süresince bunları dağıttık. E, vatandaşlarımız ilgi gösterdi. Biz de Zonguldak İl Örgütü olarak Sayın Milletvekilimiz e, beş Ağustos'ta yapılan mahkeme neticesinde özgürlüğüne kavuştu. İnşallah bundan sonra her gün aramızda olacak, bizlerle beraber olacak. Zonguldak'a milletvekili olarak hizmet etmeye devam edecek. Kitabının da Zonguldak halkına sunarak dikkatini e, Zonguldak halkının e, kitaba sunmak istiyoruz. Dolayısıyla bu e, kitabı e, Zonguldak halkına hocamız armağan ediyor. Biz de burada Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları ve İl Örgütü, İlçe Örgütü olarak bu kitabı Zonguldak halkına armağan ediyoruz. Evet. Soru sormak isteyen başkanlar.
Evet, buradan da anlaşıldığı kadarıyla ben de bir şeyler eklemek istiyorum. Anlaşıldığı kadarıyla gördüğümüz gibi hocamız o e, demir kapılar arkasındaki zamanını yine e, ülkesi için, yine insanları için, yine Zonguldak için büyük bir bölümünün harcadığını net bir şekilde görüyoruz. Bunu bundan sonraki e, yapılacaklarda da e, geniş bir şekilde göreceğimize inanıyorum. Bu da kanıtı. Bu e, Zonguldak için düşündüklerini, orada yaşadıklarını, Halkı için, vatanı için, ülkesi için e, oradaki e, zamanını ne şekilde değerlendirdiğini açık bir şekilde anlatmış, onun kanıtı. Bunu da e, halkımıza sunmaktan gurur duyuyoruz. Hocamızla birlikte e, önümüzdeki süreçte ülkemize, Zonguldak'a, Cumhuriyet Halk Partisi'ne daha nice hizmetler vermeye örgüt olarak hazır bir şekilde e, yolumuza devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Evet. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bunu da e, bu duygularını da düşüncelerini de ifade etmiş. Onu da atladık. Oradaki e, bu e, haksızlıklara uğrayan diğer arkadaşlarına da buradan e, özgürlük talebimizi yeniliyoruz. İnşallah e, üst mahkemelerden e, talepleri döner. İnşallah onlar da özgürlüklerine kavuşup birer e, nefer olarak Türk insanına, Türk milletine hizmet ederler. Evet. İsterseniz ben imzalayayım hoca. <laughs> Evet. Al Ali Bey, sende vardır gerçi.
Devlet memursun. Bunun için sen işte suyunun vergisini. Sen versene şimdi. Al eline böyle. Trafik polisi böyle.
Ücretsiz.
Allah selamet.
Buyur amcacığım, Mehmet abi. Ali abi ne yapıyorsun? İyi biliyorum. Kolay gelsin.
Günü görüştüm fakat
Buyurun efendim, Mehmet Haberal'ın kitabı.
Tamam abi.